Bu uygulamada sizlere Power BI Desktop ortamında yer işaretlerinin, bookmarks'ların kullanımıyla ilgili uygulama yapmaya çalışacağım. Bakınız, yine son kaynaklarımızı açalım veya herhangi bir raporumuzu açıp kullanabiliriz aslında ama küçük bir şey oluşturalım. Ya burada esprisi yine tabii sunum yaptığımızı düşünebiliriz. Yani bizler hani raporumuzu hazırladık ve sunum sırasında bazı şeylere geri dönmek, bazı şeylere direkt gitmek isteyebiliriz. Yani bookmark'ın esprisi bu. Basit bir rapor hazırlayayım. İşte efendim satışlar verimizden markayı atıyorum, tutarı atıyorum. Bir tane de pasta hazırlayayım. İşte atıyorum müşterilerin, ondan sonra adetler olsun. Bir şeyler olmadı sanıyorum. Müşteriyi buraya atalım. Her zaman garantili. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle. Aslında buradan seçerek de yapabiliriz bir seçimi. Ama bir dilimleyici koymak da yararlı olabilir. Dilimleyici koyalım. Dilimleyiciye de satıcı koyayım. Yani şimdi tarihle uğraşmayayım. Bakınız, şimdi raporumuz bu. Ahmet Abalı'nın yani örnek biliyorsunuz yaptım. Hatta bir tane daha tıklayayım. Tamam. İki kişiyi seçtik ve iki kişinin satış rakamlarını gördük. Tamam. Sonra işte bilmem ne ayını seçtik. Bilmem ne tanesini seçtik falan filan gibi bu şekilde yapıyoruz. Tekrar çözebiliriz. Ondan sonra bunları. Şimdi çözdüm. Normal haline getirerek. Şimdi tekrar Ahmet'e dönmek istedik. Diyelim ki hani sunum yapıyoruz veya konuşuyoruz. Ahmet Abalı ile Ahmet Ay'ı. İşte tam bu anı, raporun bu görünümü bir bookmarkla işaretliyoruz. Esprisi bu. Bu yer işaretiyle. Sanıyorum görüntüle de bakın yer işaretlerine geliyorum. Şunu kapatabilirim. Ekleye geliyorum. Add diye. Ve buna ismi bir yer işareti bir veya siz işte adlandırabilirsiniz. Ahmet diyebilirsiniz veya işte kitabımızdaki örnekler gibi işte diyelim ki Ocak bilmem ne diyebiliriz. Yani yaptığımız filtreleme ile ilgili, yani çok bir esprisi yok. Siz değişik adlar verebilir, silebilirsiniz. Daha sonra tekrar başka bir görünüm yaptınız. Ondan sonra o da diyelim ki Alparslan'ın şeyi olsun. Bu anı da gelip yer işaretleriyle ondan sonra ekle diyerek işte efendim bu da Alparslan'dı. Değişik aylardı.
Alp Aslan. Efendim Ocak'tı, şuydu buydu gibi. Yani demek ki değişik anlarımızı filtreleme yaptığımızda burayla filtreleyebiliriz. Dilimleyicilerle filtreleyebiliriz. Aylarla ilgili dilimleyicileri atıp filtreleyebiliriz. Hadi yapalım. Hani söyledik şey olmasın. Ben sadece hani zaman almayayım diye şey yaptım. İşte ayları vurgulayayım. Dilimleyicinin türünü şuradan hemen şeye çevirelim. Ondan sonra kutucuğa ve buradan da aya çevirirsek veri setimizi de hiyerarşiyi seçip aylar filtresini yapmış olacağız. Evet, Nisan ayını yaptım. Hop, Nisan ayı için bir yer işareti yapıyorum. Ekle diyeceğim. Yeniden adlandır. İşte Nisan 2022 neyse işte yaptık. İşte bunlar benim şeylerim. Peki bu bize ne sağlar? Arkadaşlar şunu sağlayacak. Hani raporumuzun hani komplike saatlerce konuştuğumuz hani ya o ana geri dönsek şu Ahmet'le bilmem ne, işte burada. Bakın. Ya şu Alparslan'ınkini gör, ya şu Nisan'ı görsek, Mayıs'ı görsek, belirli anların görüntü gibi kaydedilmesi. Şimdi bir kere daha ya bana Ahmet'i filtre dediğin zaman geleceksin, onu açacaksın, seçeceksin gibi durumlar olacak. O durumda tabii şu anda Nisan filtreli sanıyorum. Onu ne yapacağız? Tümünü seçide çıkartalım. Ondan sonra tekrar biz normaline dönebiliriz tabii ki. Bu şekilde hani normalini de saklayabilirsiniz. Pat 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 pat. Bu da full bir şeye gidiyorum yanlışlıkla. Ondan sonra ekle deyip bu da tamamının şey sizi ne diyelim full yani filtre yok. Filtre kaldır. Kaldır. Yani buna bastığınızda Nisan 22 bunda kalktı. Buna bastığınızda Alparslan bunda kalktı. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki yoğun kullananlar için mutlaka yararlı olacaktır. Buraya gelmişken bir de sizlere buton kullanımını da göstermek isterim. Bir sayfa daha olduğunu varsayalım. Onda da yine basit bir grafiğin olduğunu varsayalım. Marka, adet attım. Mesela buradan buna gitmek için bir şey. O da sanıyorum ekle de aynı şekilde. Bakın düğmeler, butonlar, değişik amaçlı düğmeler koyabilirsiniz. Ondan sonra sağ ok koyalım. Ondan sonra üzerine gittiğinizde bakın düğme ne iş yapacağı, bookmarks'ı kapatabiliriz. Ne yapacağı yazıyor. Eylem, actions'ta aktif hale getirelim. Buradan efendim sayfa gezisi nereye? Sayfa 2. Bu şekilde eylemini düzenlemiş olduk. Gördüğünüz gibi buna basarak kontrolle basılacak.
Hop ona gideceğiz. Buradan geriye dönüş için yapabilirsiniz. Bu da böyle yine şıkça hani raporlamada sadece biliyorsunuz olaylar yapmakla gelmiyor. Bir de navigasyonunu da bu şekilde halletmiş olabilirsiniz. Yani şuna git, buna git, buna gel. İşte butonlarla düzenlenebilir. İstediğiniz şeye gel. Ondan sonra istediğimiz bookmark'a gel. Ondan sonra yapmak gayet kullanışlı. Evet, bir diğer uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.